Akşener'in açıklamaları bu şekildeydi değerli izleyenler. Peki asgari ücrette ne oldu? Merak edilen bir başka konu da bu. Tıpkı asgari ücretliler gibi emeklilikte yaşa takılanlar da bu arada haftalardır heyecan içinde. Düzenlemenin yıl sonuna yetişip yetişmeyeceği merak ediliyordu. Meclis tatil kararı aldı. E Y T meselesinin çözümü de iki bin yirmi üçe kaldı.
iki bin yirmi iki bitiyor, emeklilikte yaşa takılanlara ilgili düzenlemeyi yapmadan gidiyorsunuz.
Burada hep beraber o kronik sorunu da inşallah çözeceğiz.
Meclis tatil kararı aldı. E Y T'lilerin ümidi seneye kaldı.
E Y T kanun teklifinizi getirin, görüşelim, biz de destek vereceğiz.
Biz her daim meclisin çalışmasından yanayız. Meclisin çalışmaması noktasındaki isteyen de hep Özgür Bey oldu bugüne kadar.
Genel kurulda torba kanun teklifi vardı. AK Parti grubu o teklifin ardından meclisin bir hafta tatile girmesini önerdi. Muhalefet itiraz etti ama oylama neticeyi değiştirmedi.
Bu birazdan oylanacak. Bu grup önerisinin Türkçesini biliyor musunuz? Verilen sözler tutulmadan sene kapatılıyor.
Öneriyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler, öneri kabul edilmiştir.
Meclis yılın son haftasında toplanmayacak. E Y T düzenlemesinin Ocak ortasında gündeme alınması bekleniyor.
Yılbaşı diye bir şey yok. Yılbaşı resmi tatilimiz bizim.
Oturum renkli anlara da sahne oldu. C H P'li Veli Ağbaba Noel Baba taklidi yaptı.
Yandaş sendikaya yüzde iki baraj kıyağı ho ho ho. Vatandaşa gelince iki yüz milyarlık yük.